Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi.
Bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines, à mes copines.
Merhaba çiçeklerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Amerika'daki en lüks restorana geldik. Bugün burada videomuzu çekeceğiz. Herkes buranın güzel olduğunu söylüyor. Amerika'daki bütün yani zengin <laughs> insanlar diyeyim, zengin olan herkes buraya geliyormuş hep. Yani ben de deneyeyim dedim. Tabii ben bir daha gelmem buraya. Çünkü bir kere geldim mi iflas edeceğim direkt. Çünkü kesin çok pahalıdır. Çünkü o kadar lüks ki. Yani girişe bile baksanıza. Neyse, çok uzatmak istemiyorum. Hemen videoya geçelim. Bakalım nasılmış. Böyle her yer lüks VIP gibi. İşte burası hanımefendi. Çok teşekkür ederim. Ne demek, şimdi ne isterseniz beni çağırabilirsiniz. Teşekkürler. Ne demek. Şu ana kadar iyiydi. Şimdi menüye bakıyorum. Bir sürü yemekleri varmış. Hepsi de bayağı özenle yapılması gereken yemekler. Yani burası gerçekten çok lüks bir yer. Neyse, şimdi bir iki şey getirteceğim onlara. Affedersiniz. Buyurun. Ben birkaç şey isteyeyim. Hemen alayım. Tamamdır hanımefendi.
Size afiyet olsun. Teşekkürler. Bu cidden çok lezzetli, çok beğendim. Bu havuçlu sanırım. Havuç tadı var çünkü içinde. Ama cidden çok beğendim. Şimdi de en sevdiğim makarnaya geçelim. Tadı harikaymış. Çok beğendim. Son olarak şu şeye geçeceğim. Bu böyle et, yanında da peyniri var. Bu da çok güzeldi. Bayıldım. Et tadı çok güzel ve her şey gayet iyi şekilde pişmiş. Harikaymış yani burası. Şimdi bu şeyleri tadacağım. Bunlar da güzelmiş. Böyle atıştırmalık tarzı bir şey bu. Neyse, doyduk artık. Şimdi tatlı zamanı. Tatlısız olmaz biliyorsunuz. Şimdi tatlıları getirecekler.
Teşekkürler. Rica ederim. Tamam, çok heyecanlıyım. Şimdi kamerayı bıraktım. Önce şunu bir içelim bakalım. Bayağı gazlı bir şey. Çilekli ama çok güzel. Burada makaron varmış, en sevdiğim. Çok güzel. Şimdi bu mini pastayı deneyelim. Bunun da tadı cidden müthiş yani. Burada da böyle marshmallow ile çilek karışımı var. Bu da cidden mükemmeldi. Tamam, şunu da içelim. Bitti. Evet, şimdi gidip hesabı öğrenelim. Evet, ne kadar tuttu acaba? Hemen hesaplayayım hanımefendi.
Toplamda 75 dolar tuttu.
Evet, çiçeklerin bir videonun daha sonuna geldik. Çok özledik ama çok eğlendik. Of. Neyse, içimden yanıyorum. İçim yanıyor şu an. Önemli olan sizin videoyu beğenmeniz, benim eğlenmem. Yani siz de artık bana destek olursunuz. Kaç bin lira ödeyeceğim şimdi. Neyse, izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.